İyi akşamlar herkese. 30 gün boyunca yaptığım yemekleri paylaşıyorum serisinin 3. günündeyiz. Bugün menümüzde püreli kıymalı bir yemek var. Bu yemek lazanyaya benziyor ama lazanyadan daha kolay ve daha lezzetli bence. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü menümüz bu şekilde. Önce patatesleri küp küp doğrayıp haşlayacağız. Bu şekilde doğrayıp haşladığımızda daha kolay haşlanıyor. O yüzden ben her zaman böyle küçük parçalar halinde bölerim. Biraz tuz ve kaynar suyu ekleyip püremizi yapmaya başlıyoruz. Ardından küçük küçük doğradığımız soğanları kavuruyoruz ve üzerine kıyma ilave ediyoruz. Kıyma ile soğan kavrulunca kıymanın rengi değişene kadar kavuruyoruz. Daha sonra üzerine yeşil biber ve domates ekleyeceğiz. Kıymamız da bu şekilde olacak. Domatesler de pişene kadar kavurmayı unutmayalım. Bu arada bu içerikler faydalı oluyor mu size? Yemekleri ya da paylaştığım içerikleri beğeniyor musunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Şimdi ise pilava geçelim. Önce arpa şehriyeleri zeytinyağında bu şekilde kavuruyorum rengi değişene kadar. Sonra bir yemek kaşığı ya da 1,5 yemek kaşığı fark etmez tereyağı ilave edip bir su bardağı pirinci ilave ediyorum. Bu arada ben bu pirinci sıcak suda beklettim. Öyle bence daha güzel oluyor. Ve arpa şehriye ile fazlaca kavurduktan sonra üzerine geçecek kadar kaynar su ilave edip kapağını kapatıp kısık ateşe alıyorum. O şekilde hem tane tane hem çok lezzetli oluyor. Mutlaka böyle deneyin. Bugünkü menümüz de kolay ve bir o kadar lezzetli bir menü oldu. Bence mutlaka deneyin ve lütfen yorumlarınızı benimle paylaşın. Çok merak ediyorum. Püremize geçelim. Tereyağı, tuz ve süt ilave ediyorum. Ben çok akışkan bir şekilde olsun istediğim için sütü biraz fazla ilave ediyorum. Malzemeleri de ekledikten sonra blenderdan geçiriyoruz ve püremizi hazırlıyoruz. Bu arada geçen yorumlarda biri blenderlanmaz demişti ama sebebini bir türlü öğrenemedim. Sizce öyle mi değil mi? Lütfen yazın bunu. Önce borcama püreyi ekliyoruz. Daha sonra püreyi bu şekilde düzleştiriyoruz. Çünkü kıyma harcını ekleyeceğimiz için tam ortasında bulunsun istiyorum ben. O şekilde düz olması daha iyi olur. Eklediğimiz harcı da bu şekilde pürenin üstüne ekliyoruz ve yayıyoruz. Daha sonra ikinci püre katmanını ekliyorum. Yani kıyma harcı ortada olacak şekilde gelsin istiyorum. Tam ortasına kıymayı da ilave ettikten sonra son kalan püremizi bu şekilde borcamımızın üzerine yayıyoruz. Bu arada blenderlanınca bu şekilde akışkan oluyor. Biz bu şekilde seviyoruz ama tabii daha katı seviyorsanız patates ezeceği olur ya da sütü daha az ilave edersiniz. Tabii bu herkesin sevdiği şekilde göre değişir. Ama neden blenderlanmaz kısmını çok merak ettim açıkçası. Sebebini sordum, söylemedi. Kesinlikle blender kullanılmaz dedi kendisi. Çok merak ediyorum. Sizin bilginiz varsa lütfen benimle paylaşın. Ben hep böyle yapıyorum. Yani hep de böyle yaptım. Acaba blenderlanmanın sakıncası mı var? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Püremizi de hazırladıktan sonra üzerine rendelediğimiz kaşarları ilave edip en son haliyle bu şekilde bütün kısma gelecek şekilde kaşarlarımızı ilave edip 180 derece 20 dakikada pişiriyoruz ve yemeğimiz hazır.
Hem lezzetli, hem pratik, hem de kolay o tarifi lütfen deneyin arkadaşlar. Çok memnun kalacağınıza eminim. Bakın bu şekilde görünüyor. Kaşar peynirleri de yanık seviyoruz. O yüzden hep böyle yapıyorum. İçi de böyle yumuşacık. Daha sonra servis dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Pirinç pilavı ve yemeğimizi de ekliyoruz. Yemeğimiz servise hazır oluyor. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Çok merak ediyorum. Umarım faydalı oluyordur izleyenlere. Kendinize çok iyi bakın. Bana abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.